Lazım.
<laughs> Bugün Scary Teacher'da çok güzel bir şakam var.
Ah. Hah. Aa, sporumu da yapayım.
O orada spor yaparken onun ona işte bir şaka yapacağım, boş ver. <laughs> Siz kafaya takmayın. Ben sonun videonun sonunda göreceksiniz nasıl bir şaka yapacağımı. Şimdi bu enerji şeyini içmem lazım. Oh mis gibi. Tamamdır. Red,
Aa, ben de bir mutfağa gideyim. Zayıflamaya çalışıyorum, diyet yapıyorum ama olmuyor. Yemeyeceğim. Görmemeye çalışıyorum oradakini.
Red Bull kanatlandırır. Oh, Red Bull'umuzu da içtik.
Aa, testere nerede? Aa, yukarı geliyor. Geliyorum. Sen bekle, orada bir sesler duydum. Kesin o çocuk girdi yine evime.
Kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. <gasps> Ah. Kaç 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 kaç. Şimdi bir daha çıkacağım. Üst kata çıkmam lazım bir daha. Ama yok ya da vazgeçtim. Şimdi buradan gideceğim. Testere nerede? Testere testere testere. Ah, buradaymış.
Bir aşağıya ineyim bakalım.
Hemen koşmam lazım. Ne yapacağım ben? Bekle. Ay. Allah'ım sen bana yardım et. Bu kötü öğretmeni yok edeyim ya Rabbi.
Ah, ben de bir dışarıya çıkayım da hava alayım biraz.
Hah, kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Yok ya da şuraya mı girsem? Hayır, hayır. Hızlıca yapayım bari. Ha, ay, ben onu burada zannettim. Arka, ar, öndeymiş. Ay, ay. Aa, şakam çok güzel oldu.
Ah, ben de bir içeri gireyim bakalım.
Koş. Kaç kaç kaç.
Neyse ses tuhaflaşmış.
Ay, kaç içinin gibi benim de sesim tuhaflaştı. Erkek gibi oldu sesim ya. Ay, kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Eve gidince ben annemden ilaç isteyeyim. Ya da kardeşimi göndereyim bu öğretmen için. Erkek kardeşimi. O, o biraz da şaka yapsın.
Ah, ben de bir dışarı çıkayım. Ne güzel bir havuzumun başında bir hava çıkayım yani. Nasıl olsa öğrencilerin sınavlarını hazırladım.
Bak sınavlar hazırladım diyor. Hep, hepsini sıfır koymuş. Annem de eve gidince dövüyor sıfır diye. Bu öğretmeninden mi dayak yiyeceğiz? Yoksa annemden mi döveceğiz?
Aa, ne oluyor? Kim